Evet, aslan ve yükselen aslan burçları hepinize merhaba. iki bin yirmi beş yılında acaba aslan ve yükselen aslanları neler bekliyor? Haydi bir bakalım iki bin yirmi beş yılında aslan ve yükselen aslanları neler bekliyor? Oo, güçlenmek. Hadi bakalım. Sadece takipçilerime niyet alıyorum. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutmayın. Hadi bakalım, güzel bir açılım olsun. Aslan ve yükselen aslanları aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi videonun sonunda iki bin yirmi beş yılına ait dileğinizi e, tutmanızı isteyeceğim. Videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayalım. Aslan ve yükselen aslanları sadece takipçilerime niyet alıyorum. iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Haydi bir bakalım. Oo, arkadaşlar aslan burçları, e, yurt dışı, iş seyahatleri. Hadi bakalım. Aslan ve yükselen aslanları iş hayatlarında iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bir kere bol para kazanacaksınız. Ee, birçok aslan keskin, kararlı bir şekilde yoluna devam edecek. Zaten bakın bunu düşünüyor aslan. Şimdi bazı konuları askıya almış Aslan Burcu. Ee, bence yapacağı projelerin, e, aşamasında düşünüyor. Ne yapabilirim, ne edebilirim ve beklediği haberler var. Haberler olabilir. Burada ciddi anlamda yoğun bir şekilde <clears throat> düşünüyor. İş hayatlarında biraz yorulmuşlar. Biraz ruhen de dinlenmeye ihtiyacı var birçok Aslan Burcu'nun ve yükselen aslanın. Aynen gerçekten de beni anlatıyor. Benim de yükselenim aslan. Yengeç, yengeçe aslan burcuyum, evet. Şimdi burada e, çok keskin ve net kararlar alacak, radikal kararlar alabilir. Bir proje başlatabilir. İş hayatında gerçekten kararlılıkla ilerleyebilir ki büyük paralar kazanacak aslan burçları. İnanın büyük para kazanacak aslan burçları. Onu açık ve net söylüyorum. Burada e, iş hayatlarında ben ciddi başarı görüyorum. Zaten bunu da düşünüyor. Bakın. Yeni bir şeyler başlatacak ve düşünüyor. Aynı ben. Şu anki durumum yani. <laughs> İnşallah da kazanırız. Hadi bakalım. Şimdi burada bir bakalım. Arkadaşlar emek olmadan yemek olmuyor. Yani evet gerçekten böyle düşünüyorsun. Ne yapabilirim? Nasıl bir yol izleyebilirim? Belki fikir alışverişleri, e, araştırmalar yapmak, ciddi anlamda düşünmek. Hadi bakalım. Aslan burçlarını peki aşk hayatlarında neler bekliyor?
Evet, birçok aslan burcu, çok pardon. Birçok aslan burcu evlenebilir. Evliliğe gidebilir arkadaşlar. Özellikle sonbahar ayları, Eylül, Ekim, Kasım. Karşınıza yeni biri çıkabilir su gruplarından. <clears throat> Akrep, yengeç, balık burçları. Bu kişiyle evliliğe doğru gidebilirsiniz. Aşk hayatınızda gerçekten ciddi anlamda yeni bir şeylerin filizleneceğini söyleyebilirim. Burada hareket e, haline geçeceksiniz. Temmuz ayı, özellikle Temmuz ayında arkadaşlar karşınıza biri çıkacak. Hatta kafanızın karışık olduğu bir zaman diliminde çıkabilir. Ya da bu kişi karşınıza çıktığında size o kadar iyi, o kadar duygusal, o kadar e, güzel davranabilir ki siz şaşırabilirsiniz gerçek mi diye. Hadi bakalım ayol, çok güzel çıktı. Yani burada ciddi anlamda e, şunu söyleyeceğim. Birçok aslan ve yükselen aslan evliliğe doğru gidebilir. Eğer evliyseniz bir bebek sahibi olabilirsiniz. Yani mutluluğunuza mutluluk katacaksınız sevgili aslanlar. Gerçekten çok güzel çıktı. Evet. Bakalım e, melek kartları aslan burçlarımız için ne söyleyecek? Bir bakalım. Uuu. Evet, kadersel değişiklikler. Burada olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana dedi. Bakın bu çok güzel bir karttır. Lütfen aldım ve kabul ettim demeyi unutmayın. Hadi bakalım sevgili aslanlar, bir dilek tutun. iki bin yirmi beş yılı için bir dilek tutun. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım. İlk seçildiğin kartı seç. Hadi herkes uyumlansın ve seçsin. Evet, birinci kartı seçenler evet dedi. İkinci kart hayır dedi. Üçüncü kart zaman var biraz dedi. iki bin yirmi beş yılının hepinize güzel, sağlık, mutluluk, güzelliklerle dolu e, aşk diliyorum, para diliyorum. Ne dileğiniz varsa Allah gönlünüze göre versin diyorum. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmadan lütfen geçmeyin. Hoşça kalın.